Kimetsu no Yaiba yazarlar için ne kadar önemli bir ilk bölüm çekmiş, bundan bahsedeceğim. Açılışında Tanjiro'nun Nezuko'yu sırtında taşıdığını görüyoruz. Nezuko'nun e, kanlar içinde olduğunu görüyoruz. Onu kurtarmaya çalışıyor, bir yerlere götürüyor. Ve bu sahneden sonra direkt e, olayların nasıl başladığını atlıyoruz. Bu bize ufaktan da olsa bir merak unsuru sağlıyor. Ne oldu da bu insanın başına bunlar geldi? Ve e, Tanjiro'nun kömür satmak için köye gittiğini görüyoruz dağdan. Kış olduğundan dolayı evine dönemiyor ve dönüş yolunda bir tanıdığı birisine uğramak zorunda kalıyor. Onun evinde geçiriyor geceyi. Adam da e, tek başına yaşadığı için kafayı yemiş. E, iblislerden falan bahsediyor. Diyor ki bu kış vaktinde gece eve dönmeye çalışma, ormanda karşına iblisler çıkar. E, tabii Tanjiro da bizim gibi e, adamın kafayı yediğini düşünüyor. Çünkü tek başına yaşadığından dolayı. Ve e, sabah yola çıkıp evine vardığında ailesindeki herkesi katledilmiş olarak görüyor. Nezuko hariç. Onun yaşadığının e, farkına varıyor. Vücudu hala soğumamış. Ve onu sırtına alıp e, köye yetiştirmeye çalışıyor. Belki kurtarabilirim diye. Müthiş bir e, giriş. Ve e, amaç çok belli. Yani baş karakterin e, kız kardeşini kurtarıp kurtaramayacağını görmeye çalışıyoruz. Tanjiro kardeşine ve ailesine saldıranların ayılar mı olduğunu acaba, kış uykusuna yatmayan bir ayı mı olduğunu falan düşünüyor o şekilde katledilmesinin. Ama görüyoruz ki e, Nezuko bir dönüşüm gibi bir şey geçiriyor, kendine geliyor ve e, Tanjiro'yu öldürmeye çalışıyor, yemeye çalışıyor. Onun bir e, insan yiyen iblis olduğunu öğreniyoruz. O sırada e, hayatta kalmaya çalışıyor. Aynı zamanda kardeşini de e, kendine getirmeye çalışıyor. Sesleniyor işte orada olduğunu biliyorum, kendine gel gibisinden. E, daha sonrasında da bir iblis kesen e, geliyor, bir iblis avcısı ve Tanjiro'yu bu durumdan kurtarıyor. E, ve bir aralarında bir konuşma geçiyor. Şimdi fazla detaya e, girmek istemiyorum. E, yani zaten aslında animede detay da yok. Benim burada e, animenin ilk bölümünde detay da yok çok fazla. E, benim burada vermeye çalıştığım şey şu. E, aslında ne kadar detaysız olmasına rağmen e, ne kadar etkili bir bölüm e, ve hani detaysız olması dolayısıyla bu kadar etkili. Yani e, bizim amacımız ne? İlk bölümde gördüğümüz şey ne bize gösterilen? E, bu çocuk kız kardeşini kurtarabilecek mi? Daha sonrasında kız kardeşinin ne olduğunu ve neden bu hale geldiğini görüyoruz. İblislerden bahsediliyor e, ve kız kardeşi bir iblise dönüşmüş. Yani ufak ufak e, bir domino etkisi gibi e, hikaye bizi yönlendiriyor ve çok fazla detay verilmiyor. Yani iblisler nereden geldi? E, bu ailenin başına ne geldi? Hangi iblis geldi de bunlara bunu yaptı? Neden, ne olmuş? Ben animeyi izlemeye yeni başladım. Anime ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Hikayede bir iblis kralı mı var? Bir iblis soyu mu var? Hiçbir şeyden haberim yok. Sadece bir tek bildiğimiz, bize birinci bölümde söylenen iblisler var. İblis avcıları var. Ee, ve de bizim e, baş karakterimiz var. Yani Bu kadar az bilgiyle bu kadar etkili bir bölüm e, yapılmış olmasının sebebi bizi bilgiye boğmamış olması. Bunu bu yüzden e, yeni bir hikaye yazmaya başlayan yazarlara böyle e, bir ders niteliğinde açıp izleyebilecekleri bir bölüm olarak öneriyorum. E, herkes böyle, ben de düşüyorum bazen aynı hatalara. İşte bilgi bombardımanı, şurada şöyle olmuş, burada böyle olmuş, bakın bu, işte bu. Yani bunların hepsini ilk bölümde, ilk sahnede açıklamak zorunda değilsiniz. Okuyucuyu korkutursunuz. Korkutmayı da bırakın, sıkarsınız. Yani bir sürü aklında tutamayacağı gereksiz bilgiyi ona vereceksiniz ve her şey unutulacak. Hiçbir şeyi hatırlamayacağız. Yani ben şu anda karakterle ilgili tek bildiğim kız kardeşini e, bir insana geri dönüştürüp dönüştüremeyeceğini öğrenmeye çalışıyorum. Bunun için de e, bir yol vardır belki ama bu yolda sana iblisler e, yardım etmez. Senin güçlü olman lazım diyor iblis avcısı ve onu bir tanıdığına yönlendiriyor. İşte bir dağın eteğinde yaşayan bir adama yönlendiriyor. Kız kardeşini alıp oraya götürecek ve bize küçük de bir bilgi veriyor. Şu anda e, kış olduğu için sıkıntı yok ama kardeşini güneşe çıkarma diyor. Yani bu bilgi ileride bize nasıl geri dönecek bilmiyorum ama e, mutlaka bir şekilde geri dönecek. Belki de iblisler gündüzleri dışarı çıkamıyor. Sadece geceleri dışarı çıkıyor. O yüzden geceleri avlanacak falan. Yani bunu hikaye içinde göreceğiz. Ama dediğim gibi bunlar hikaye ilerledikçe göreceğimiz şeyler. Ee, bir ödev gibi düşünüp e, bunu izleyebilirsiniz. E, anime seven bir insan bile olmasanız, hikaye yazmaktan, hikaye anlatmaktan hoşlanan birisiniz, e, mutlaka Kimetsu no Yaiba'nın ilk bölümüne göz atın. Bunun gibi harika ilk bölümlerinin olduğunu düşündüğünüz animeler veya diziler varsa veya bir filmin açılış sahnesi de olabilir. E, yorum yapmayı unutmayın. Bu şekilde ben de izleyip değerlendirebilirim. Birlikte e, konuşmuş oluruz. Hoşçakalın.